Bir tık bait seviyorum.
Benim yerde okum yok.
Şefler bir yayın alabilir miyiz ya?
Yayındayız. Ben, abi ben yayındayım.
Twitch T V Melih Kalkan alt çizgi.
Allah Allah.
E, tabii.
Tabii tabii.
Gece yayını diyorum sana Batu abi.
Az daha ifşaları. Şefim iyi.
Şefim.
Oğlum az daha kariyer gidiyor. Şefim iyi yayınlar.
Teşekkürler şefim. Keyifli geceler.
Madem oynamak
İzliyorum, yayındayım, yapıyorum.
Eyvallah abi.
Mermi değiştim lan yanlışlıkla.
Ayakta kalan son oyuncu.
Stairs bir tane kanka. Boş.
Boş mu?
Allah.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum, iyisin lan. İyisin.
Saldıranlar kazandı.
Al.
Çekmeleri biraz zor. Kullanılan nanosür ve çekme görülebiliyor. Ardis paranoyadan etkilendi. Ecel'de atılacak bu arada Fent. Heaven tarafında Mystic ilk kill almış. Sugetsu. Harika karşılıklar. Yerinin farkındalar. Sugetsu'nun bu göz atılıyor. Pek bir işe yaramayacak. Sugetsu çıktığında vuruşu kaçmaması lazımdı. Sugetsu! Ace!
One in Şöyle ya. Belong var mı?
Maybe wait for them.
Spike yerleştirildi.
One more lamp, one more lamp.
Dibine. Şöyle üç.
Bir düşman kaldı.
Can I?
Back kiosk.
Spike down A.
The fuck?
One more, one more.
Last player standing. One enemy remaining.
O kadar o kadar bir tane.
İşi bitti.
Duman indi.
Hazır ve nazır.
Ok öldü galiba. Ölmüş.
Benim görüyorsunuz.
Ego geçmiştir.
Bir düşman kaldı.
Nice man ya.
Never seen you. You win these every day.
Bir düşman kaldı. Spike planted.
I'm gonna ult the bomb.
You're maybe pushed art.
Push deep main, so eighty on Yoru on my thing.
It is main.
Sticking, I'm sticking.
Kill them all.
One enemy remaining.
I didn't get half, I didn't get half.
He's like in his ult right now. We can like get on the bomb. It's like a two v zero. Yeah, you're good.
Last player standing.
Wow.
Arka iki.
Sol sol yakın, Eren sol yakın.
Bir tane daha var. Short.
Bütün ekrana tükürdüm ya Eren derken.
Poison at bırak abi, poison at.
Açacağım açacağım da dur. Bir tane böyle, bir tanesi diğeri de line up. Aa düşmedi.
Kanka atamadım.
Sakin ol.
Kanka bu.
Kanka sova okları.
Boş ver pikleme.
Şimdi şu anın pozisyonunu zaten bu modla öğrenmişti ve şu anın üstüne gitmek istiyorlar mı bilmiyorum. Arkada kimse kalmadı. Arkalayan kimse yok.
Oo.
Shao bu arada dört K'yi kolaylıkla yakalıyor. Bir takas denemesi olacak bu aşamada.
Bir
Shao arkasındaki oyuncunun farkında değil. İkili Alfajer zor da olsa alıyor.
Biraz zor oldu ama.
Sonrasında Zipan Misty'yi düşürmüş. üç ve üç Alfajer arkadaşını korumak zorunda, bir bomba.
Alfajer'e bağlı.
Kaçabilecek mi Enzo? Alfajer arka destek verdi.
Alfa!
Bu üçüncü kill, bir iki pozisyon. Ardis hala kazanabilir ama Alfajer son mermide.
Verme. Yakın yok. Az önce orada ghost'uydu. Adam oynadı yere bak kanka. Pozisyonu.
Lobum ya.
Diyorum ya. Ulti attı. Ulti attı.
B mi attı? Tamam şunu şöyle yapalım, oradan çıkamasın bir.
Sola kaçtı, main'e kaçtı, main'e kaçtı.
Main'i smokladım.
Bir kaldı.
Ha o ne?
Helal. Helal lan Irmak.
Ey.
Site herhalde.
Burada burada.
Ortada düşman görüldü.
Nerede?
Mid'de sağda. Orada aynen.
Spike yerleştirildi.
Kevin, Kevin, Kevin.
Oğlum bizim adam ooo vurmasan round.
Uh, turn off your smoke.
Wait, wait, I'm thinking.
All falling. One more in the ult, one more in the ult. Oh, wait. He...
One enemy remaining.
Hey, chill, chill. Can you chill for me?
Bu şekilde ilerliyor üçüncü haritada. beş sıfır geride başladılar. Ardis yakalandı. Dörke'nin aldığı entry sağda yakında bir oyuncu. Ultinin açıldığı yerin farkında Dörke. Yerdeki bu operatörü alıp şimdi site'e kontrol sağlayacak. Ve Angel ultisini kullandı. Geldi kuleye doğru ama piklediğinde Dörke hazır. Bu kill'in alınmasıyla birlikte artık Fnatic adına işler birazcık daha rahatlamış gibi. Enzo ultinin çıkışını bekliyor. Sugetsu tabii her iki taraftan da işkillenir bir halde. Bu ulti kapandığında Sugetsu Enzo'yu düşürdü. Kritik bir kill. Plant alınacak bu tabii ki Dörke'nin operatörüyle birlikte bir başka kill daha, ardından Zipan İsli yakaladı. Buna rağmen plant alınabilmiş. Boster'ın aldığı kill sonrasında Shao da tek başına tam bir clutch oyuncusu Shao. bir iki ve Dörke'nin de farkında, iki oyuncunun da yerini aşağı yukarı kestiriyor. Site'da olacaklar, bire bire kadar geldi Shao, son oyuncunun farkında değil ama nasıl kaçırdı Alfajer ve Shao.
Bir düşman kaldı.
Sure sure. Uh, maybe door, maybe door. I'm flashing. Window'da İki mermim var, mermim yok.
Ne
Gerek kalmadı.
Ne anlatıyorum?
Şefim Spike'ı kur.
Backside, backside, backside.
Sen kurarsan beni kaldırırsın. Yapmayın lan.
Bir C T geldi.
İki. Kaldır. Ben şuradayım.
Şefim ben bayağı safe'im, arkadayım.
Nice. Nasıl vuramadım ki?
I think it's A.
Yeah, he was coming back. They have no smokes. They're out.
One close sit. One sand, one side, one side.
Yo, bro, he put. Oh my god, okay.
Uç bakalım.
Bir düşman kaldı. Üç.
Minus fifty last.
Öncesinde Davay cross bozmaya gidiyor. Forsaken! Kalabalığın isteğini yerine getiriyor. Bela onuncu roundda Forsaken'dan geliyor. Harika bir round oynadı. on dört skor. Paper Rex'in yıldızından.
Harika bir round Forsaken için. Burada site'e birçok yetenek katıldı. Slow, çekme, fade ultisi ve bütün bunlardan sonra Forsaken.